Herkese selam, bugün sizlerle birlikte kalede adeta ahtapot gibi bütün toplara uzandığımız efsane serimiz online oyuncuya karşı kalecilik serimizin yeni bölümüyle bomba bir şekilde devam ediyoruz. Birinci maçımıza geçtik şimdi, takım arkadaşımızı buldu, rakiplerimizi buldu. Bunlara karşı oynayacağız. Adamlar sarı formalı, biz mavi formalıyız. Bu maçı kazanacağız. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoda beğenmişsiniz beğenmeyi unutmayın. Verdi pas şimdi Richinho, o da verdi Messi'ye. Top Messi'de kalmadı, şimdi kaldı. Messi çalım yapıyordu, verdi pası. Gekko lan direkt. Dakikada 3 adam tehlikeli geldi. Topu direkt ileriye sol tarafa oynadım. Milli verdi pası şimdi Messi'ye, karşı karşıya açıldım. Hop yedik golü. Hocam offside yok mu? Offside yok. Messi havadan yolladı sol tarafa, açılmadık. Bizim defans alamadı. Richinho açıldım. Hop boşa yattık. Kale boş. Beyler kapatın adamın önünü. <laughs>
Hay anasını satayım ya.
Bu birazcık laubalilik oldu. Kusura bakmayın. Neyse, ilk maçın günahı olmaz. Bu sefer de sağdan geliyor şimdi. Kalemize geçtik. Havadan yolladı. Hop bende. Beyler sakin olun. Kurtarışı yaptık sonunda. İleriye yolladım. Lan rakip kaleciye gitti. Verdi pas şimdi Messi. Yine karşı karşıya açıldım. Hop bu sefer atamadı. Oğlum birini yerim derken adam kaptırdı. Bir daha vurdu. Onu yakaladım. Messi aldı, havadan yolladı. Açıldım. Hop yedik golü ama offside hocam. O bayrağı gördüm. Bırak lan topu. Yine karşı karşıya Messi, açıldım. Hop vurdu, atamadı direkt yine. Ulan var ya, kaleye resmen dualarla koruyoruz. Richinho koşuyor şimdi yine karşı karşıya, 10 tane karşı karşıya aldım, kurtardım. Top bizde. Messi yine koşuyor. Bu sefer karşı karşıya değil. Allah razı olsun, sonunda bir tane top tuttular diyecektim ki faul oldu o da. Allah belanızı böyle defansın. Oradan kaleye vurmaz herhalde. O kadar da çılgın değildir. Şu an hesaplıyor bak, kesin kaleye vurdu bu. Vurdu. Hop. Üstümüze. Oğlum yürü git lan buradan. Topu ileriye yolladım. Verdi pas şimdi. Vurdu. Defans korner. Açıldım ben de. Bakalım oradan kaleye mi vuracak? Herkes pas istiyor. Paslı oynadı. Verdi Messi. Vurdu uzaktan. Hop bende. Verdi pas şimdi. Richinho yine koşuyor. Karşı karşıya. Kurtardık. Adamın önünde kaldı. Helal lan, top bizde. Ve maç bitiyor. İlk maçımızı 2-0 kaybediyoruz. İkinci maçımıza geldik şimdi. Almanya'ya geldik. Borussia Dortmund'un stadındayız. Karşıda da Chelsea olması lazım. Şimdi yine kurtarışlarımızı yapacağız. Bu sefer gol yemeyeceğiz. Sağdan geliyor şimdi. Fena pas verdi içeriye. Karşı karşıya değil. Vurdu dışarı. Korner olmuş. Geldi. Açtı ortayı. Orta tarafa adam vurdu dışarı. Adu. Çalımladı herkesi. Hala çalımlamaya devam ediyor. Lan nereye gidiyorum? Buradayız lan. Hop hop. Lan buradayız. Yanlış şey, kaleye gidiyor. Adu. Verdi sağ tarafa şimdi. Kim o? Krisiak içeri. Oğlum top nerede, bizim kaleci ne ara atlıyor ya?
Ara beni lütfen.
Aldı şimdi Adu, vurdu uzaktan, kurtardım. Kornere çeldik topu. Korneri kullandı yine. Adam aldı. Verdi içeriye, döndü vurdu. Kafalardan sekti, bir daha dışarı. Uy Neymar 1-1 yaptı. Topu aldı şimdi. Şöyle bir çalımlar verdi. Adu vurdu, kurtardım.
Havadan yolladı şimdi. Hocam offside yok mu? Adam vurdu bir de attı golü. Ben offside'dır diye bir şey yapmamıştım. Adam gol attı. Açtı ortayı. Adu vurdu kafayı üstümüze. Hemen ileriye yolladım topu. Ve maç bitiyor. İkinci maçta da 2-1 kaybettik yine. Üçüncü maça geçtik şimdi. Kalemize dikkatliyiz. Gol yemeyeceğiz. Hep bunu diyoruz ama yiyoruz. Tam tersini diyeceğim lan. Gol yiyeceğiz lan bu maç. Verdi pası. Fish. Balık yani. Ortasını açtı. Korner. Top bizdeymiş. Adamdan çıktı. Verdi pası güzel. İçeriye verirse sıkıntı. Verdi pası daha döndü vurdu.
Tutamadılar, olmadı. Çok büyük hayal kırıklığı yaşıyorlar.
Oğlum bizim refleksler babaanne refleksi gibi ya. Big Ben vuracak şimdi, vurdu, kurtardım. Koşuyor şimdi Fish balık, verdi pası mükemmel, açıldım. Hop oğlum bırak. Adam yattı yere 1.80 uzandı. Şöyle ileriye yolladım. Rakip free kick kullanıyor şimdi, oradan kaleye vuracak bakalım. Vurdu kaleye, üstümüze. Oğlum bunların hepsi de aynı şey deniyor ya. Az önceki maçta da aynısını denemişti. Verdik sağ tarafı pasımızı. Soldan geliyor şimdi, aldı pası. Fish vuracak sağ tarafa direkt.
Gol direkt!
Ve maç bitiyor 1-0. Bunu da kaybediyoruz. Hız kesmeden dördüncü maçımıza geçiyoruz. Bakalım bu maçta kalede neler olacak, neler yaşayacağız. Ronaldo vurdu uzaktan dışarı. Verdi pası, Aksoy koşuyor sağdan. Kaleye vurabilir, vurmadı. Çalım. Ne zaman vuracak? Şimdi vurdu, kurtardım, yakaladım. Verdi pası yine karşı karşıya. Şimdi açıldım. Hop aşırtmaya koydu, kurtardım. Lan şu diğer adamı tutun. Helal. Soldan geliyor şimdi. Messi'ye verdi pası. Hop nereye lan? Beyler bana bırakın. Ben de. Hemen yattım aldım bizimkinin ayağından. Hemen sağ tarafa yolladık. Sol tarafa mükemmel pas. O nasıl pas lan öyle derken açıldım. Aldık topu. Bir de onlarda 90+1 oynanıyor. Şimdi adamlar son kez hata geliyor. Aksoy şöyle bir çekti. Pası da verdi. Açıldım. Top bende. Uzatmalara gidiyoruz şimdi. Koşuyor şimdi Ronaldo. Açılmadık. Şimdi açıldık. Bizim defans, top bende. Ronaldo'yu da aldım kafamla attım şöyle boğa gibi. Havadan yolladı şimdi. Açıldım. Hop. Kurtardık onu da. Boş kale. Aldım onu. Uzatmaların ikinci yarısına geçiyoruz şimdi de. Kaptıracak şimdi. Kaptırdı. Hop. Alamadı. Adam vuramadı. Bizim şu morlu var ya biraz sıkıntılı. Döveceğim onu. Top rakipte kaldı bir de. Verdi pası. Koştum. Sepronil. Onu da kurtardım. Korner. Şu an var ya en iyi oynadığımız maçı oynuyoruz neredeyse. Pası oynadı kornerde. Bir daha verdi. O Ronaldo güzel çalım. Açtı ortayı, bizim Evans'ın kafa yarıldı. <laughs> Bir daha korner. Açtı bu sefer ortayı. Kafayı bizimki vurdu. Şimdi ise penaltıları geçiyoruz. Biliyorsunuz çok iyi penaltı kurtarırım. İyi izleyin şimdi, sağ atacak. Geliyor sağ. Sola attı. Bizimki geldi geldi vurdu. Helal. Üstüme vuracak gibi hissettim. Sağa vurdu. Sıra bizimkinde. Bakalım attı. Rakip kaleci de gerçek. Bakalım hangimiz kurtaracak ilk. Ronaldo Junior sol. Ulan bizim bot kardeş geliyor. Atamadı. Ağzını kırayım. Şimdi bu kullanacak.
Sağ. Sola vurdu. Kurtarırsa maç bitti. Hadi bakalım. Atamadı bu da. Hay Allah belanızı. Maç bitti, kaybettik. 5. maçımıza geçtik şimdi. Açık bir sahada maç yapacağız. Efil efil esiyor. Herkes stadı doldurmuş. Soldan fena koşuyor şimdi. Trey karşı karşıya. Açıldım. Verdi pası. Hop.
Geleceğim de karanlık yani.
Borges verdi şimdi pasını. Trey havadan yolladı. Adam indirdi. Vurdu. Kurtardım. Bir daha. Kimde? Vurdu. Lan oğlum. <laughs> Topuğumla kurtardım bak. Attım ileriye. Bizim forvet koşuyor şimdi. Hadi lan dik. Hadi. Hadi vur. Atamadı. Vay senin atacağın topun. Hop top bende. Oğlum kalk lan ayağa. Sağ taraf boş. Yolladım oraya hemen. Açtı ortayı. Hop. Kimse vuramadı. Ben de kaptıracağım. Pası verdim hemen. Soldan geliyor şimdi Kins. Açtı ortayı. Hop kafayı vuramadı. Koşarım. Ondan çıktı zaten. Soldan geliyor şimdi Kins. Fena tehlikeli bir adam. Şöyle bir çekti. İçeri verdi pası. Hop üstümüze. Ve maç bitiyor 1-0. Yine kaybettik. Tam tamına 6. maçımıza geçtik. Bu sefer de güneşli bir sahaya geldik. Az önce de güneş vardı da burada daha farklı bir güneş var gibi. Jack Grealish gelmiş hatta oyunumuza. 2B soldan geliyor şimdi. Bu ne lan, sınıf şeyi mi? Açtı ortayı da açamadı. Bir daha onda. Taca da çıkmadı. Açtı şimdi. Kim vuruyor kafayı? Adam röveşataya kalktı, vuramadı. Jack Grealish. Top adamlarda karı. <laughs> Oğlum bu isimler ne lan böyle? Soldan geliyor şimdi. Açtı ortayı. Kimse vuramadı değil, dışarı. 2B koşuyor şimdi. İçeri pas verirse sıkıntı. Verdi pası da. Hop. Adam attı golü. Lan zıplayacaktım. Erken zıpladım. Karı soldan geliyor şimdi. İçeri verdi pasını. Olari vurdu. Kurtardım. Adam trivela falan deniyor. Verdi pası, vurdu. Ulan.
De hata yapabilirim, ben de insan.
Tepki veremedik. Onu da kurtardım. Helal bana. Smith koşuyor şimdi. Karşı karşıya. Aşırtma. O helal lan. Lan Grealish kart gördü. Kırmızı kart hem de. Uy, 2-2. Ole Ari soldan koşuyor şimdi. Hala koşuyor. Hala koşuyor. Vurdu, kurtardım. Bu sefer refleksi yerinde gösterdi. Karı aldı şimdi. Adamın adı öyle bak. Lütfen bayan arkadaşlar yanlış anlamayın. Smith vurdu, 3-2. Karı koşuyor şimdi. Verdi pasını. Dik vuramadı. Hop lan bir daha olmadı. Smith 4-2. Vurdu 5-2. 6-2. 62. Maç bitti. Büyü bozuldu. İlk galibiyetimizi alıyoruz. 6-2 kazanıyoruz. Sondan bir önceki maçımız yani 7. maçımıza gelmiş bulunmaktayız. Bakalım galibiyetin ikincisi gelecek mi yoksa mağlubiyet serimiz devam edecek mi? Hadi oğlum ver pası da maç başlasın. Duydu beni, öyle verdi bak. Storminho koşuyor şimdi. Top onun önünde, vurdu olmadı. Kornere gidiyordu. Koştum aldım ben de. Soldan geliyorlar şimdi. Storminho aldı yine. Çalım hareketleri bir şeyler. Verdi pası. Reis. Geriye. İçeri. Chris. Lan ters köşe, ben sağa atacak sandım. Sola çekene kadar yedik golü.
Hep saklandın.
Kaptırdı. Karşı karşıya açıldım. Hop top bende. Oğlum ne yapıyorsunuz? Verdim pası. Kaptırdı. Koşuyor. Açıldım. Verdi pası. Yedik golü. Ama offside. Pas vermese atardı. Oynadım hemen. Chowmein koşuyor şimdi. Şöyle bir çekti. Verdi bir daha pası. Açıldık. Hop kurtardık. Sağdan geldi şimdi çekti. İçeri verdi. Chris. Kale boş. Hop bende. Verdi pası. Storminho. Bir daha verdi. Hop sol tarafa yedik golü. Adam güzel attı. Ve maç bitiyor. 2-0, bunu da kaybediyoruz. 8. maçımız yani son maçımıza geçmiş bulunmaktayız. Bu sefer Portekiz'e geldik. Porto'nun stadındayız. Rakip de Benfica olması lazım. Son maçımızı oynayacağız. Son gollerimizi yiyip pılımızı pırtımızı toplayıp gideceğiz. Uy, adam ne güzel attı. Helal lan sana. Karşı karşıya attı. 2-0. Verdi pas şimdi. Reed vurdu. Olmadı. Sol tarafta kaldı. O vurdu. Dışarı attı. Sağdan geliyor şimdi bu sefer de. Koşuyor içeri. Hop olmadı. Top nerede lan? Bizde. Sağdan geliyor şimdi. Koştu. İçeri girdi. Şöyle bir çekti. Verdi pası. Hop atamadı. Reed verdi sol tarafa. Açıldım ben de. Hop Bangura atamadı. Top bizde. 3-0 oldu. Fena pas verdi şimdi. Mo koşuyor. Açıldım ben de. Hop kurtardım, yemedik golü. Sol tarafa gitti top. Bangura aldı o. Verdi bir daha içeriye. Reed vurdu, olmadı. Korner. Açıldım ben de. Geldim buraya. Yolladı topu. Kafayı vurdu dışarı. Soldan havadan mükemmel pas. Reed vurdu. Kurtardım ayağımla. Açı kapalı. Kafayı bir daha vurdu. Lan rakibi asist mi yapıyorsunuz lan? Top bizde. 4-0. Sağdan geliyor şimdi, koştu. Girdi içeriye. Çalım. Hop. Direk.
Thomas Partey direkt!
Top bir de onlarda, atamadı. Çekti. Sağdan geldi şimdi. Fena çalımladı. Ulan adam hem defansı hem de beni mal etti. Verdi pası. Karşı karşıya yine açıldım. Hop atamadı. Açıldım lan bir daha. <laughs> Neyse top onlarda, koştum kaleye. Ve son maçımızda 4-1 kazanıp 41 Kocaeli'ye selamımızı yolluyoruz. Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu buraya kadar izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoda beğenmişseniz beğenmeyi unutmayın. Diğer FC meselelerimizi, diğer videolarımızı kesinlikle sağ üstte karttan ve kanalımdan izlemeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.